Merhaba arkadaşlar, Futbol iki bin on ikinin ilk bölümüne hoş geldiniz. E, kariyer yapacağım. Beşiktaş'ta e, ben iki bin on beş kadrosunu ayarladım Beşiktaş'ın. Başka liglerde oynayacağız. dokuz yüz. Ay. Kamera bozulup bozulup duruyor. Neyse başlayalım. Kadromuzu göstereyim. Kayda Tolga, Ramon Mata, Milošević falan. Tingba, Bayern Münih'ten. Serdar Hoca yatıyor falan. Amblemi değişik. Neyse başlayalım ya. Oyun bir garip. Assassin's Creed çekecektim. Yüklenmedi. Başlayak. Ay, ay, ay. Yine bir maça çıkacağız. Gökhan, Gökhan Töre. Ee, oyunu üç yıla yakın oynuyor. iki bin on ikiden beri. Ee, Inter diye bir şey yok. Helme. En son ayara getirdim. Çok güçlü. Ee, çok iyi oynuyorum ya. Ee, mesaj geldi. Ses gelebilir o yüzden. Neyse devam edeyim. Serinin devam etmesi için ee, devam etsin yazabilirsiniz. En çok hangi şey alırsa devam edecek seri. Mesaj gelmediği sürece de haftada iki üç bölüm gelecek. Evet. Ee, şu an Android telefondan çekiyorum. Ee, bir tane Nokia'dan oynuyorum. Android telefondan çekiyorum. Ee, şey şey sildim, Wildrunner'ı sildim. O belki gelir. Yeniden yüklersem e, üçüncü level'a kadar getiririm. E, bugün beşinci level'a geçemediğim için sinir oldum, sildim yani.
Dik Tolga. Dak iki. Sosa. Sosa. Vur lan. Vur, vur lan vur. Sosa. Gol. İki oldu. Top çevirebiliriz beyler. Top çevirmek ama çok zor bu oyunda. Şöyle biraz kamera açısını böyle yapayım. Ramon. İleri oynadı V V diye bir tane adam hiçbir halt yapamıyor. Ne koşu var, ne bir şey var. Hiçbir şey yapamıyor. Demba Ba'yı bulamadım. O yüzden yapmadım Demba Ba'yı. Yapmadım dediysem transfer etmedim. Bayern Münih'ten Tingba'yı almıştım. Ee, şey, savunma yapın lan, gol yersek döverim ha. Gerizekalılar bir halt yapamıyorlar. Aman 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 aman. Ulan Veli ya kaptırdım ha. Lan Milosevic. İyi. Pas ver şuna. Dakika kırk bir. Milosevic. Lan top kaybı. Pek pas vermek sevmiyorum oyunda. Ha, ha. Şuna pas ver. İlk yarı bitti. Ay ay. İkinci yarı daha hızlı oynayacağız. Lan Plus. Lan, lan yeme yeme yeme. Yedik lan. iki bir.
Serdar. Ha, kamera düştü. Evet arkadaşlar, geri döndü. Sorunu hallettim. Kamera açısını şöyle düzelteyim. Yeniden kesmek zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, kamerayı düzelteyim diye gol yedik iki iki. Gökhan. Ben ya ben birinci bölümde bırakırım oyunu ya. Bence hiç izlenmez. Hayır, tüküreyim senin çekeceğin suça. Neyse, Milošević kaptı. Lan ilerlesene. Lan, lan mal mısın ya? Şimdi o hatayı yeniden yap. Ana. Hadi be Serdar. Oradan şut çekeceğim. Dışarı çıktı ya. Kesin yüzde yüz dışarı çıktı demedim mi? Direkten sekti. Ha? O da topu kaptı. Neyse ki Tolga var ya. Kalemiz emanet. Golü yedik ya. üç iki. Gördüğünüz üzere. Önemsiz anları atıyorum. Dakika seksen sekiz devam edelim. Evet arkadaşlar ya. Yenildik üç iki.
Son dakika kamera açısı şey oldu. Ee, bin liramız var. Transferlere bakak da transferlerimiz gelmemiş arkadaşlar. Neyse. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve kanalı paylaşmayı unutmayın.